Şimdi rakam dediğimiz şey şudur. Sıfırdan başlayarak sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz şeklinde sembollerdir. Yani tüm sayıları biz bunlardan oluştururuz arkadaşlar. İçinde bunların yer almadığı bir sayı yoktur mesela. İstediğiniz sayıyı düşünün. Bunlarla oluşturuyorsunuz sayıyı. O yüzden rakam nedir dediğimizde sayıları oluşturan işaretlerdir, sembollerdir deriz biz rakamlar kümesi için. Ve sınırlıdır. Bak sadece sıfırdan dokuza kadar tek basamaklı olacak. Negatif olamaz. Bak bunları özellikle altını çiziyorum ki yarın bir gün karşımıza soru gelecek, negatif alan olacak. Soru gelecek, hocam neden on olmuyor diyen olacak mesela. Biliyorum ben çünkü bunlarla karşılaşmayayım diye bak cümleler kuruyorum kaç dakikadır. Rakam bu kadar arkadaşlar, sadece on tane. Başka yok. Tek basamaklı sıfırdan dokuza kadar. Bitti. Sınırlıdır. Yani sıfırdan dokuza kadar. Sonsuza kadar gitmez. Sınırlı demek ne demek? Mesela evimizin sınırları var. Sınırlı. Bir de sınırsız şeyler var mesela. Hani şey yapamıyorsun, hesaplayamıyorsun, sayamıyorsun. Zaman sınırsızdır mesela. Öncesi ve sonrasına doğru sonsuza kadar gider gibi mesela. Bundan bahsediyorum. Sınırlı bu demek. Mesela doğal sayılar kümesi sınırsızdır. Bana en büyük doğal sayı söyleyin dersem söyleyemezsiniz mesela. Çünkü sonsuza kadar gider. İşte buna da sınırsız denilecek. Sayma sayısı ise arkadaşlar şudur sayma sayısı. Hadi diyelim saymaya karar verdik. Şu an parmaklarımızı en kolay bir şekilde sayabiliriz. Hadi saymaya başlıyorum. İlkokul bir seviyeye geldim şu anda. bir, iki, üç diye sayarım, doğru mu? Kaçtan başladım saymaya arkadaşlar? Birden. Sıfırdan başlamadım değil mi? Ya da eksi birden başlamadım saymaya. Saymaya nereden başlar bir insanoğlu? Birden başlar. O yüzden sayma sayıları da birden başlar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört diye sonsuza kadar gider arkadaşlar. Sınırlı değildir, sınırsızdır. Çünkü sonsuza kadar gidiyor. En küçük sayma sayısı nedir dersem diyebilirsiniz. Birdir hocam. En büyük sayma sayısı nedir dersem bilemeyiz hocam. Sonsuz, sınırsız yani bu dersiniz. Sayma sayısı da böyle bir sayı grubu arkadaşlar. Doğal sayıya geldiğimiz zaman ise doğal sayı değerli arkadaşlar sıfırdan başlayan sıfır, bir, iki, üç, dört şeklinde yine sonsuza kadar giden sayılardır arkadaşlar doğal sayılar. Yine sınırsız bir kümedir. Sınırsız. Sonsuza kadar gidiyor çünkü. En küçük doğal sayı nedir dersem sıfır. En büyük doğal sayı nedir dersem bilemeyiz hocam. Sınırsız sonsuza kadar gidiyor diyeceksiniz. Tam sayılar kümesine geldik arkadaşlar. Tam sayılar kümesi ise şu. Eksi sonsuzdan başlayıp eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört diye artı sonsuza kadar giden bir gruptur arkadaşlar tam sayılar. Yani kısacası şöyle bir şey diyebiliriz. Doğal sayılara bunların negatiflerinin de eklenmesiyle oluşan küme diyebiliriz tam sayılar kümesi için. Sınırsız bir kümedir. En küçük tam sayı nedir dersem bilemeyiz hocam. Eksi sonsuza kadar gidiyor çünkü. En büyük tam sayı nedir dersem bilemeyiz hocam. Artı sonsuza kadar gidiyor çünkü diyeceksiniz bana cevap olarak. Tam sayılar üçe ayrılır. Negatif tam sayılar. Bakın burası eksi bire kadar. Bunların adı negatif tam sayılar. Birden Ta sonsuza kadar giden bunlar da pozitif tam sayı. Pozitif tam sayı. Tamam. E sıfır kaldı arada. Sıfır. Sıfır arada ne oraya yaranabildi ne buraya yaranabildi. Kimseye yaranamayanlar olur ya böyle. Ortada kalırlar. Sıfır yazık garibim yavrum. Hiç kimse yaranamayan bu sıfır sayısının adı da arkadaşlar nötr. Nötr demek ne demektir? İşaretsiz demektir. Yani kendi içerisinde hiçbir işareti yok. Hiçbir gruba, yani pozitifler grubuna da dahil değil, negatifler grubuna dahil değil. Hani vardır ya mesela bazı aile gruplarında ya da bazı arkadaş gruplarında, iş gruplarında örnek veriyorum işte ayrılırlar. Sallıyorum Beşiktaşlılar, Galatasaraylılar. Salladım şu anda bu arada bunu. Ayrıldılar mesela, bir de hiçbir takım tutmayan var mesela arada. Bak Fenerliler değil, hiç takım tutmuyor adam. Bir taraf Beşiktaşlılar, bir taraf o takımsız kalmış ortada. O gruba da dahil değil, bu gruba da dahil değil. Tamam mı arkadaşlar? Buna da pozitif tam sayı, negatif tam sayı ve nötr, işaretsiz sayı denir. Geçen yıllarda bir öğrencim, şimdi biz bazen işlem yapıyoruz ya, işlemin birinde şöyle bir şey denk geldi karşımıza. beş eksi sıfır eşittir dedim. Nedir arkadaşlar? İşte çoğu kişi hocam beştir dedi. Hakikaten beşten sıfırı çıkartırsak beştir değil mi? Düz mantık. Ya bir arkadaş dedi ki hocam dedi ya siz dediniz ki zamanında sıfırın işareti yoktur dediniz. Nötrdür dediniz. E şimdi sıfırın önüne eksi koyuyorsunuz. Bu nasıl iş ben anlamadım dedi. Şimdi sıfır kendi içinde bir işareti yok. Sıfırın kendi içinde. Ama önüne artı eksi konabilir arkadaşlar. Yani ben canım ister artı sıfır derim. Canım ister eksi sıfır derim. Keyif benim keyfim. Önüne koyabilirsin canın istediğini. Kendi içerisinde bir işaret barındırmıyor bu arkadaş. Önüne istediğini koy. O bizi ilgilendirmez. Çünkü işte önüne artı koyarsan toplama işlemi yaptığın anlamına gelir. Önüne eksi koyarsan çıkarma işlemi yaptığın anlamına gelir. Önüne çarpı koyarsan çarpma işlemi yaptığın anlamına gelir. O işlemin işareti. Sayının kendi işareti değil. Gelelim bir diğer sayı grubumuz olan rasyonel sayılar grubuna arkadaşlar. Rasyonel sayı bildiğiniz tabirle kesir ya kesir. Kesir. Kesirler. Yani çocukluğumuzdan öğrendiğimiz kesirler arkadaşlar bildiğimiz rasyonel sayılar. A bölü B şeklinde yazılırlar bunlar. Kesir dediğim şey odur ya. Geçen ders anlatmıştım. Anlatmaktan sıkılmayacak şekilde bir daha anlatabilirim arkadaşlar. Bir sayıyı sıfıra bölersem bu tanımsızdır. Unutmayın. Ama sıfırı bir sayıya bölersem bu sıfırdır. Bu ikisine dikkat edecektik hatırlıyorsanız değerli arkadaşlarım. Geçen ders anlatmıştım. Rasyonel sayı ya burası. Hani kesirler. Bir daha karşımıza gelmişken burada da vereyim istedim. İrrasyonel sayı nedir? İr eki olumsuzluk ekidir değerli arkadaşlar. Olumsuzluk eki yani anlamı rasyonel olmayan demek. Şimdi burada birazcık kafa karıştırıcı nokta var arkadaşlar. Şimdi rasyonel olmayan sayı deyince diyorsunuz ki bana hocam beş diyorsunuz mesela. beş rasyonel değil diyorsunuz mesela. Çünkü kesir şeklinde yazılmamış diyorsunuz. Hayır, yanlış. Arkadaşlar beş sayısı rasyonel bir sayıdır. beş burada. Neden? Çünkü her sayının altında gizli bir tane bir vardır. beş bölü birdir mesela. beştir bu. O yüzden tam sayılar aynı zamanda birer rasyonel sayıdır. Ben olsam bunu yazardım rasyonel sayıların yanına hemen. Her tam sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Her doğal sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Her sayma sayısı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Her rakam Aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Bunların hepsi rasyonel sayıdır. Çünkü hepsinin altında gizli bir tane bir vardır. Hocam peki irrasyonel sayı ne? Bak irrasyonel sayı çok güzel anlatacağım sana. Kafanda hiç soru işareti kalmayacak. İrrasyonel sayı şu. Köklü sayı var ya, köklü sayı. Bildiğimiz köklü sayı. Kökten dışarı çıkamayan sayılar irrasyonel sayıdır. Hocam kökten dışarı çıkmak demek ne demek? Bunu köklüye gelince öğreneceksin. Merak etme. Mesela kök iki arkadaşlar. Mesela kök üç. Mesela kök beş. Mesela kök altı. Kökten dışarı çıkamayan sayılar değerli arkadaşlar, değerli kardeşler irrasyoneldir. Bir de bir de pi sayısı. Pi sayısını belki duymuşsunuzdur. Hatta günü bile var pi sayısının. on dört, üç on dört yaklaşık değer. Pi sayısı da irrasyonel bir sayıdır arkadaşlar. Bunlar irrasyonel sayı. Bunları bilin irrasyonel sayı olarak. Size yeterli. İrrasyonel sayılar kökten dışarı çıkamayanlar pi sayısı. Onun dışında kalan sayıların tamamı rasyonel. Tamam mı? Sadece sadece kök altıya kadar değil. Kökten dışarı çıkamayanların hepsi kök yedi, kök sekiz, kök on, kök on bir, kök on iki. Köklü sayılara gelince bahsedeceğim bir daha, merak etmeyin. Kökten dışarı çıkamayanlar bir de pi sayısı diye bilin yeter. Kökten dışarı çıkamayanlar bir de pi sayısı irrasyonel. Geri kalanları rasyonel. O şekilde bilebiliriz. Geldim gerçel sayılara. Reel sayı da deniliyor, gerçek sayı da deniliyor. Üç tane ismi var. Bütün sayıları kapsar arkadaşlar. Bütün sayıları kapsayan kümedir. Bütün sayıları kapsar. Hepsinin babası. Tamam mı? Hepsi, bütün sayılar. Bütün sayılar. Yani yukarıda anlattığım her şeyi böyle içine alan, böyle kucaklayan, sarmalayan sayı grubuna reel, gerçel sayılar. Şimdi bunların bir de sembolleri var arkadaşlar. Böyle onları da vereceğim hızlıca. Çok çıkmayacaktır karşınıza ama vereyim ya. Ne olur ne olmaz. Şimdi rakamın bir sembolü yok. Rakamın sembolü yok. Sayma sayısının sembolü var. Nedir? N üzerine artı. Bu sayma sayısının sembolü değerli arkadaşlar. Doğal sayının sembolü var. N. Büyük N. Tam sayının sembolü var. Büyük Z. Z harfi. Rasyonel sayının sembolü var. Q harfi. Q. Q. İrrasyonel sayının sembolü var. I harfi. I. Büyük I. Isparta'nın I'sı. Gerçek sayıların, reel sayıların sembolü var. Büyük R harfi. Bunlar da sayıların sembolleri. Hocam bilmek zorunda mıyız? Zorunda değilsiniz. Bilsek iyi olur mu? Bilseniz iyi olur. Evet. Geçtik örneklere. Diyor ki A ve B doğal sayı. Doğal sayının ne olduğunu kafadan hemen geçirdim. Sıfırdan sonsuza kadar. Tamam, cepte. Toplamları on ikiymiş. Çarpımları ne olur diye soruyor. Toplamları on iki olan sayılar söyleyin bana arkadaşlar. Neyle neyin toplamı on iki olabilir? Söyleyin. Aklınıza gelenleri yazın hemen. Güzel yazıyorsunuz. Aferin. Mükemmelsiniz değerli arkadaşlar, değerli yoldaşlar. on numara beş yıldızlısınız. Şimdi tamam, yeterli yazdığınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi arkadaşlar biz bak o kadar çok değer yazdınız ki kimisi sıfıra on iki yazmış. Kimisi altıya altı yazmış. Kimisi beşe yedi, kimisi bire on bir. Şimdi biz düzensiz gidersek sıkıntı yaşarız. Düzene sahip olmamız lazım. Düzene nasıl sahip olacağız hocam? Şöyle sahip olacağız. Doğal sayı diyor ya bize, doğal sayı. En küçük doğal sayımız neydi? Sıfırdı değil mi en küçük doğal sayımız? Tamam. O zaman sayılardan birisi sıfır, birisi on iki olsun diyerek başlıyoruz. sıfıra on iki. Sonra bu bir olsun, bu on bir. Sistemli gideceğiz bak. ikiye on, üçe dokuz, dörde sekiz, beşe yedi, altıya altı. Bak hepsini yazdık. Sonra yediye beş falan diye devam eder de buradakinden aynısı çıkacak zaten karşımıza. Başka sayılar çıkmayacak. Çarpımını istiyor bizden. sıfır ile on ikiyi çarparsam sıfır. bir ile on biri çarparsam on bir. iki ve onu çarparsam yirmi. Böyle bir kere mahsus uzun uzun yapıyorum. Artık o kadar uzun yazmayacağım hepsini. üç kere dokuz yirmi yedi. dört kere sekiz otuz iki. beş kere yedi otuz beş. Ve altı kere altı otuz altı. Bakın gitgide arttı, gördünüz mü? Sıfırdan otuz altıya kadar. Burada şöyle diyebilirdi. Mesela sıfır olmasın diyebilirdi. Böyle bir şey dememiş değil mi? Sıfır olabiliyor. Bir de bazen şöyle diyor. Farklı diyor. Bakın hemen bir alt örnekte farklı diyor. Gördünüz mü? Hemen bir altta. Çözmeyeceğiz onu ama bak burada farklı diyor mesela. Bizim bu örneğimizde farklı demiş mi? Dememiş değil mi? O zaman altı ve altıyı alabilirsiniz. Bazen öğrenci kardeşim şöyle düşünüyor. Hocam bunlardan biri A, biri B. E bunlar farklı harfler. O zaman ben farklı verdim diyor mesela. İyi niyetine saygı duyuyorum ama sana sorunun tepesinde farklı demezse aynı verebilirsin. İlla farklı demesi lazım. E tamam. Şimdi bulduğum değerlerden en az bu değil mi? En küçük olan. En çok olan da bu galiba. Bitmiştir. Cevabımız en azı sorsaydı sıfır, en çoku sorsaydı otuz altı diyecektik. Olay bitecek.